Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mükemmel bir lezzetle yine mutfağınızdayım. Tarifimiz için üç adet oda sıcaklığında yumurtamızı kabımızın içine kıralım ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Ve bir yemek kaşığı da şekerimiz var. Şekerimizi de ilave ederek güzelce köpürene kadar çırpmaya başlayalım. Güzelce köpürdükten sonra malzemelerimiz üzerine bir su bardağı yoğurdumuzu ilave edelim. Su bardağım benim iki yüz miligram ve bir su bardağı da sıvı yağımızı ilave edelim ve tekrar çırpmaya başlayalım. Bu tarifimizin lezzetini veren esas mısır unu. İnanın mısır unu o kadar çok yakışıyor ki bu tarife, mis gibi kokusuyla mükemmel bir lezzet veriyor. Bir su bardağı mısır unu ve unumuzu da bir su bardağı ilave ediyorum şimdilik. Ve bir adet kabartma tozum var. Kabartma tozumu da ilave ediyorum. Ve tekrar çırpmaya devam edelim. Tarifimiz için bir buçuk su bardağı un kullandım. Bir su bardağı da mısır unumuz olduğu için tam iki buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Kekten biraz daha katı bir hamur olacak. Ve iyice çırpıyorum ki bütün malzemeler birbirine iyice girsinler. Bir spatula yardımıyla kenarlarını karıştırdıktan sonra yarım su bardağı unumu, unumu da ilave ediyorum ve tekrar şöyle bir karıştıracağım ve artık sebzelerini doğramaya başlayabilirim.
Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Artık sebzelerini ekleyebilirim. Bir adet kapya biberim var, kırmızı. Bir adet charleston biber doğradım. Ve şöyle iki tane de havuç rendeledim. Maydanoz ve dereotu kullanacağım. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. İçine yeşil soğan, peynir de ekleyebilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Şimdi güzelce karıştıralım. Yağlamış olduğumuz tepsimize harcımızı artık boşaltabiliriz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda ben otuz dakika kadar pişirdim. Her zaman söylüyorum, sizin fırınınızı kontrollü bir şekilde pişirin. Eminim çok beğeneceksiniz tadını ve sürekli yapacaksınız. Övgüler toplayacaksınız misafirlerinizden, ailenizden. Şimdi kaşığın arkasıyla güzelce tepsimize her tarafını eşit şekilde yayalım tepsimizin. Ve artık fırına girmeye hazır. Pişti, görüyorsunuz, o kadar lezzetli görünüyor ki keşke kokusunu hissedebilseydiniz. Mis gibi kokuyor. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.